Refleksoloji terapim değerli takipçileri merhabalar. Bakın görüyorsunuz iki parmak, serçe parmak ve yanındaki alt boğum, iç kulak ve dış kulak ve ortada işaretlediğim alanı da orta kulak şeklinde düşünebilirsiniz. Bu bölgelerin refleks bölgelerinin çalışılması basınç, çınlama, e, denge hassasiyetleri açısından oldukça önem ifade ediyor. Bakın önce şuradan şöyle tatlı uyarımlarla kulaklarımızla alakalı güzel bir terapiye başlayalım. Yanlarını da işin içerisine dahil etmemiz lazım. Buralardan çalışılması biraz zor olduğu için elle alakalı, el refleksolojisiyle alakalı çalışılma daha çok tercih edilebiliyor. Ama bu uyarımlarda çok önemli destekleyici terapilerdir. Bakın iç kulak dedik. Burayı güzelce işledikten sonra bakın diğer noktama geçtim. Burayı da yanıyla beraber her iki taraftan bakın şu boğumun etrafını ve bize bakan yönünü hiçbir yere atlamadan sabırla, özenle güzelce işliyoruz. Bakın. Evet, üçüncü noktamıza geldiğimiz zaman bakın şurada işaretlemişim. Şuradan girerek burayı işaretleyelim. Kulak çınlamaları, iç kulak basınç dalgalanmaları, baş dönmesi ve denge problemleri, vertigo eğilimleri gibi orta kulak sıvısı, sıvısı birikimine bağlı rahatsızlıklar, stres, gerginlik, uçak deniz yolculuğuna bağlı basınç değişimleri, bunların hepsiyle alakalı destekleyici bir terapi gerçekleştirmiş oluyoruz. Zaten kulaklarda belli problemler, bu saymış olduğum sıkıntılar varsa siz buralarda oldukça hassasiyetler hissedeceksiniz, acılar duyabilirsiniz. Evet, yapmış olduğumuz bu terapiler kulak çevresindeki kan akışını düzenler, denge sistemini sakinleştirir, baş ve boyun çevresinde gevşeme sağlar, zihinsel dinginlik ve hafiflik hissi oluşturur. Vertigo ve çınlama ile alakalı da oldukça destekleyici bir etki ortaya koyar. Bu terapide ayak üstünden de girerek bu aradaki alanın çok güzel işlenmesi gerekir. Bakın buraya ne yapıyorum? Pompalama şeklinde basılarımı gerçekleştiriyorum. Şuradan giriyorum, iki alanı tarıyorum ve yine buradan yanları da işleriz. Bakın şu şekilde. Şurada da yanı işleriz ama en çok şu bölgede ne yapmamız lazım? Yoğunlaşmamız lazım. Özellikle çınlama ve vertigo gibi rahatsızlıklarda doktorunuzun tavsiyesine destekleyici, çok etkili ek bir terapi gerçekleştirmiş olduk. Sağlıklı mutlu günlerde refleksoloji terapimle kalın. Yorumlarda buluşmak üzere.